Evet arkadaşlar, kurbanda artık son iki gün, bakalım kaç tane kurbanlık kalmış.
Bak Serhat abi aradım, açmadı. Senin fotoğrafını attım, bu sefer ben aradım.
Kolay gelsin.
Dayı yine mi geldin sen?
Yine geldim. Evet arkadaşlar, kurbanlıklar satılmış çoğu. Evet, hepsine isim yazılmış. Bakıyoruz, bunlara da yazılmış. Hemen hemen bitmiş arkadaşlar. Bakacağız, soracağız. Kalan var mı?
O, o, o. Tabii tabii tabii.
Evet, bir dana daha satılmış. Hayırlı olsun.
Tabii.
Evet arkadaşlar, kurbanlıklar tükeniyor, yavaş yavaş bitiyor. Şimdi soracağız bakalım.
Aynen öyle.
Dayı ne oldu? Bitirdin mi kurbanları?
Allah'a şükürler olsun. İstanbul'un taş toprağı altın olsun.
Hepsini mi bitirdin?
Beş tane kaldı.
beş tane kaldı maşallah. yüz yirmi beş taneden beş tane.
Aynen öyle.
Rekor kırdınız vallahi bu sene.
Sağ olsun, Allah razı olsun İstanbul'un halkından.
Evet.
Bizi tercih ettikleri için. Sağ olsunlar.
Seneye inşallah artık.
Seneye inşallah.
Merhabalar, nasılsın kardeşim?
İyi, hoş geldiniz.
Bitirmişsin kurbanları.
Allah'a şükür abim.
üç beş tane kalmış. Onlar da zaten ya yarın büyük bir akın gelir.
Aynen, üç beş tane biter onlar. Onlar da. Onlar müşterimiz var, onları da Allah izin verirse satarız, satarız inşallah.
İnşallah. yüz yirmi beş tane getirdin. yüz yirmisini mi sattın?
Aynen abi.
Çok güzel, verimli geçti kurban bu sene.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çek şunları bir kere bak.
Evet, son kez çekiyoruz tosunları. Yola çıkıyorlar yarın. Evet. Kurban pazarının en ağır kilolu tosunları buradaydı. Hepsi satışı, satış yaptı. yüz yirmi tanesi satıldı. beş tanesi kalmış. Evet, pazarın en kuvvetli hayvanları buradaydı. En ağır bir ton iki yüz elli kilo, bir ton iki yüz kilo, bir ton yüz, bir, bir ton. Hepsi satıldı. Hepsi isimleri yazıyor, görüyorsunuz.
Evet, Şampiyonlar Ligi demiştik buraya ilk gün. Öyle değil mi usta?
Aynen.
Şampiyonlar Ligi tamamlandı.
Allah'a şükür müşteri tercih etti yine bizi. Allah kabul etsin şimdiden inşallah niyetlerini.
İnşallah kesene de kestirene de Allah razı olsun, ne diyelim.
Aynen öyle. İnşallah seneye görüşmek üzere.
Seneye yine burada olacak. Olacaksınız değil mi seneye?
Allah izin verirse inşallah burası açılırsa yine, yine buraya geliriz inşallah.
Evet. Seneye yine arkadaş gelecek. Biz yine ilk geldiği günlerde sizlerle birlikte olacağız. Kastamonu'nun bu güzel besili hayvanları işte. Bir ton yüz elli kaç, yüz seksen miydi bu?
Amirim hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın abi?
İyi, ben de dur şunu dur. Evet, burada bir abimiz daha var. Burası mı sizin abi?
Yok, burası e, Kuruçaylı burası.
Neresi senin?
Ben Kastamonu, evet.
Ha, Kastamonu, evet, buradaki.
Devam. Burada gölgeliyorum, çok sıcak vardı.
Evet, buranın pazarın en rekor hayvanları sizdeydi bildiğim kadarıyla, doğru mu?
Evet abi.
İkisi de satıldı. Biri git, gitti mi biri?
Biz on tane hayvan getirdik, sattık. E, sekiz tane kaldı. Dördün müşterisi geliyor.
Evet.
E, şu anda memnunuz.
Hayırlı hayırlı uğurlu olsun. Sen de Kastamonu'dan mı geldin?
Sağ ol. Evet.
Seydiler'den.
Yok.
Sen başka yerde mi oturuyorsun?
Seyirler, evet. Seyirlerden ben de
Seydiler'den.
Buyurun abi, yardımcı olun, hoş geldiniz. Nasılsınız abi? İki kişilik, dört kişilik mallarımız var. Sağ olsun müşteri sıcaktan çıkamadı ama akşam öğleden sonra yoğunlaştı işte.
Evet, bu sene bereketli oldu kurbanlıklar.
Sağ olun, hamdolsun.
Teşekkür ederiz.
Kurbanlarımızdan memnunuz yani. Biz İstanbul'dan memnunuz, halk da bizden memnun.
Evet, Kastamonu memnun etti İstanbul'u bu sene.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Hayırlı bayramlarınız olsun. Hayırlı akşamlar.
Sağ olasın. Üstleri Evan Bes. Evet, kurbanlar tükeniyor gerçekten. Hala yine kurban var. Almak isteyenler gelip alabilirler.
Sen uyuya saatini.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Evet, Ordulu küçük başlar burada satışa devam ediyor. Satılan var, satılacak.
Ee, filmci geldi.
Ha, kameracı.
Var mı film? Var mı film? Sattın mı?
Film olmaz mı abi, bizim hayatımız film.
Biz sen güzel insansın. Seni seviyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum. Hepiniz çok güzel bir pazar var.
Buraya geldiğin için teşekkür ederim.
Gerçekten insanları hepsi pozitif.
Besici Yaşar yazmış bana.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Duacı bir adam. Eşek köyden aldı.
Geldi geldi. Filmci geldi. Maşallah, evet. Hepsi boyanmış. Git, ne yapıyorsun?
Onu da yerden aldım buna zaten. Hoş geldin abi.
Nasıl gidiyor satışlar?
Satışlar çok güzel gidiyor abi.
Hayırlı olsun.
Ee, kanallarından dolayı bayağı bir e, arkadaşlar geldi.
Kaç tane sattın?
Bayağı bir insanlar bizi izlemiş. Çok çok tercihler geldi. Tabelamızı çekmişsiniz. Bayağı bir yabancı numaralar aradı.
Evet.
Bayağı bir e, yani ilgi gördük. Bizi çok memnun ettiniz. Teşekkür ederim. Sivas Kangal koçları satışa hala son hızıyla devam ediyor.
Hacı dayı röportajı.
Son hızıyla devam ediyor diyorsun.
Büyük baş aşağı yukarı kara borsa olmak üzere küçük başta çok güzel gidiyor. Bugün biraz sıcak vardı. Sıcaktan dolayı insanlar kendini birazcık akşam serinliğine bıraktı.
Akşam serin, bir de yarına bırakırlar.
Ee, evet ve yarına bıraktılar. Yarın çok yoğun olacak inşallah. Şu anlık böyle.
Hadi inşallah.
Evet, kurbanlıklar azaldı, tükenmek üzere. Gelin gelin alın.
Trakya Kıvırcık.
Biz çadır hep Türk esnaf.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz isimler hep yazılmış. otuz yedi Kastamonulu abimiz almış herhalde. otuz sekiz altmış sıra numarası. Sivas Süsbaşı hayvanları. Sivas Kösedağ. Kırşehirli besici.
Hemen ayırıyorsun da normal kemik kemik kırk beş kilo bir şu tosundan mesela bunu altı sekiz sekiz altıya binmeyecek. Hep bardak var bizim ha. Bardak var Fatih, bardak var ha. Ha? yirmi beş otuz beş. otuz kalmadı.
Evet, burada da isimler çoğu yazılmış. Şimdi besicinin yanına gideceğiz. Bakalım ne kadar satmış, kaç tane satmış.
Arka taraf da bizim ha.
Arka taraf da senin, evet. Bu kaç kiloydu?
O bir ton abi.
Bir tonluk.
dokuz yüz seksen kilo.
Satıldı mı bu?
Satıldı.
Kaça sattın bunu?
Biz sana diyoruz burada mal kalmadı, sen de sen satıldı.
Dur abi. Kaça satıldı bu büyük bir tonluk?
yüz yirmi.
üç yüz yirmi. Kaç tane mal getirdin sen buraya ustam?
kırk.
Sen kaç tane getirdin?
kırk tane.
kırk tane.